Efendim şimdi ekrana dünyanın en büyük kumdan kalesini getireceğiz. Danimarka'da inşa edildi. dört bin sekiz yüz altmış tonluk kumun kullanıldığı kale Almanya'da inşa edilen yapıyı da geride bıraktı.
Tonlarca kum, günler süren çalışma. Dünyanın en büyük kumdan kalesi Danimarka'da inşa edildi. dört bin sekiz yüz altmış ton kumun kullanıldığı kale iki bin on dokuz yılında Almanya'da inşa edilen yapıyı geride bıraktı. Dev kale on yedi metre altmış altı santimetrelik rakibine üç buçuk metre fark attı ve yirmi bir metre on altı santimetre uzunluğuyla Guinness Rekorlar kitabına girdi. otuz ustanın çalıştığı kalenin inşasında dayanıklılığı arttırmak için yüzde on kil de kullanıldı. Tasarımcı Wilfred Steiger'ın pandemiden ilham aldığı kalede salgından desen ve figürler de kullanıldı. Kış mevsiminde hasar görmemesi için çeşitli yapışkanların da kullanıldığı kale şimdi ziyaretçilerini bekliyor.